Yaz.
Bu ne? Bu gelenek falan mı yani? Boyundan küçük ağacı atlamak o yani o mantıklı bir insan yapabileceği bir şey değil yani.
Heh.
Ha, Yunanistan çok sade. Ha, olmamış ki bu iki bin yirmi tam olma. Tam olmamış bu.
Bu kadar oldu. Atarsan on iki ay yok.
Ayıp be. Bir şuradan camdan aşağı eşya atamayacaksak niye yaşıyoruz yani? Ay, içime fenalık geldi. Ben dayanamadım. <laughs> Şöyle sabırsızımdır yani. Hindistan'da bebek atma diye bir adet varmış.
Abla ne yapalım, anca böyle dengeleyebiliyoruz. Yoksa çok artıyor sayı.
Abi onu yakmayacak, yani yakacaktınız ama yakmayacaktınız onu.
Onun ışıklarını açacaktınız.
Evet, karşınızda Simba.
Evet, ailenin yeni üyesi.
Merhaba sosyaller.
Ve sosyalleşemeyenler.
Çok şükür iki bin yirmi dört geride kaldı. Herkese geçmiş olsun efendim.
Evet, umarım çok büyük kayıplar yaşamadan bu yılı geride bırakırsınız.
Çünkü gerçekten çok kötü bir yıldı bizim için. Yani zaten ülke için, dünya için berbat bir yıldı.
Berbat.
Bizim için de kişisel olarak da berbat bir yıldı.
Evet.
Çok kötü zamanlar yaşadık. O yüzden iyi ki de gidiyor diyoruz, böyle kışkışlıyoruz. Ama bir yandan da yeni yıllar artık beni korkutmaya başladı yani. Yeni gelen yılın ne olacağı belli değil ya. Bir de yani her seferinde yeni yıl geçmiş yılı aratıyor yani.
Evet ve sürekli geriye gidiyormuşuz gibi. Yani şu an bin dokuz yüz elli altıya girecekmiş gibi hissediyorum kendimi.
Evet yani artık kırklara doğru gideceğiz. Gerçekten yeni yılını getirdiğini bilmiyoruz ve artık böyle tedirgin olmaya başladık. O yüzden çok büyük heyecanla aman da ne güzel o yeni yıl falan modunda değiliz artık.
Kesinlikle.
Bunu da sizin için taktım. Sırf sizin için yani.
Evet.
Ben seviyorum böyle özel günlerde böyle konsept şeyler takmayı falan biliyorsunuz. Ama ona niye takamadık? Sana niye takamadık?
Şöyle oldu. Benim kafam büyük olduğu için olmadı.
Aşkım.
Tamam aşkım.
Eminim öyle olmuştur. Neyse biz öyle bilelim onu. Ben grubun kadını olarak tabii böyle şey, şeyleri üstleniyorum. Ben takıyorum.
Şeyler.
Gerçi bir de Tarçın var ama o da babasının kızı tabii. Erkek Fatma.
Bana çekmiş.
O da takmadı yani. Olsun, biz öyle bilelim. Şimdi bu hafta ne yapıyoruz?
Evet ama şimdi şöyle bir şey var. Ben eski yıl oldum.
Ha evet.
Sen kukuletalı olduğu için yeni yılsın sen artık.
E, tamam o zaman kabul ediyorum.
Sen yeni olansın. Şimdi bu hafta ne yapacağımızı da kısaca özetleyeyim.
Tamam.
Bu hafta bir klasik olarak yılbaşlarında işte Christmas dönemlerinde yaşanan ufak tefek aksilikler, kazalar, yüz güldüren anlar, bir de ülkeler yeni yıl kutlamalarını nasıl yapmış onlarla ilgili birkaç video izleyeceğiz.
Bir de geçen hafta size bir söz vermiştik.
Evet.
Sizi biriyle tanıştıracaktık. Kendisi artık hazır. Biz onu böyle ufak bir e, kameraya gene hazırlayalım. Siz de o sırada biz gelene kadar bu videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açın. Hatta bir de paylaşın ya. Güvenin bize biraz, izlemeden paylaşın yani.
Hiç. Garanti veriyorum.
Hadi biz birazdan geliyoruz. Evet, karşınızda Simba.
Evet, ailenin yeni üyesi.
Biraz uyuyordu, uykudan kalktı birazcık huysuz.
Bu daha çocuk çünkü üç aylık bir şeycik bu. Yani çok küçük.
Evet, ekranda bazen biraz büyük çıkabiliyor ama gerçekten minnacık bir şey.
Şu kadar bir şey.
Tarçın küçük bir e, kedi olmasına rağmen Tarçın kocaman kaldı.
Evet.
İşte bu bizim Simba'mız, ailemizin yeni üyesi.
Evet, uykuyu inanılmaz seviyor.
Sapsarı da bir şey. Böyle sevgi yumağı.
Uyuyor şu anda. Uyanamadı.
Evet evet. Geçen hafta aileye dahil oldu ama geçen hafta işte bir takım süreçler beklememiz gerekiyordu. O yüzden sizin karşınıza ancak bu hafta çıkabildi.
Bonus reenkarnasyonu yaşıyoruz gerçekten. Karşımıza çıktı ve evi o kadar e, rahat kabul etti ki yani bir an tereddüt yaşamadı. Bonus ne yapıyorsa, nerede oturuyorsa, nasıl vakit geçiriyorsa aynı şekilde hayatına kaldığı yerden devam ediyormuş gibi yani.
Evet, mesela Bonus uykuya da bayılırdı. Şu an uyanamadı yani. <laughs> Gözünü açamıyor ya.
Şöyle koyalım onu birazcık. Hı.
Evet.
Buyurun efendim. İşte bu bizim küçük Simba'mız. Bir anda hayatımıza güneş gibi doğdu kendisi.
Evet.
Birazcık ablasıyla daha yeni yeni şey yapmaya başladılar. Tarçın sürekli tıslıyordu ona ama şu anda evet gidiyor kendisi.
Gidiyor musun?
Evet, bundan sonra Simba da yavaş yavaş büyük ihtimal alışacak kameralara. Ona da bir köşe ayarlayacağız.
Aynen öyle.
Bizim küçük Simba'mız artık bizimle.
Şimdi uyuduğu yere ben onu tekrar bırakayım da rahatına baksın.
Evet.
Çünkü çok rahatsız oldu. Ne yapsın? Çocuk uyuyordu, kaldırdık getirdik.
Tarçın. Tarçın çok geriliyordu ama şimdi yavaş yavaş artık kabul etti.
Birbirlerine alışıyorlar. O süreç biraz hani başka videonun konusu olsun. Ama zaman içerisinde anlaşacaklarını düşünüyoruz.
Evet. Evet Simba. Hoş geldin ailemize. Onu da süsledik. O erkek olmasına rağmen süslendi. Bak senin gibi değil o. O annesinin oğlu. Babasının kızı, annesinin oğlu.
Aman be. İyi hadi bakalım biz şimdi geliyoruz.
Haydi bakalım.
O zaman ilk videoyla başlayalım aşkım.
Hmm, iki binden iki bin yirmi dörde kutlamalarda ne değişmiş?
Hatırlıyorum. Televizyonda izlediğimi hatırlıyorum. Orada değildim de.
Ben iki bin kutlamasına Kadıköy'e gidiyorduk ve arabamızın lastiği patlamıştı. Çok iyi hatırlıyorum. Gerçekten çok güzel bir kalabalık vardı. İnsanlar eğleniyor. Harika.
Şuraya bak.
Harika ya. Kalabalığa bak. Herkes bekliyor. Muhabbet edenler var bak.
Tabii canım. Cıvıl cıvıl.
Aha iki bin yirmi dört.
Bu ne oğlum?
Gerçekten bu ne ya?
Çok tuhaf ya.
Herkes illa kendi deneyimlemek istiyor. Yani bunu internetten görme şansın var yani, milyarlarca insan çekiyor. Herkes kendi çekimini yapmak istiyor ya. Hepimiz öyle olduk zaten.
Ya o konuda kendimi iyi eğittiğimi düşünüyorum. Çok az fotoğraf çekerim. Genelde bir şeyleri şuraya atmayı seviyorum.
He yani çok az fotoğraf çekmek iyi, iyi bir şey değil o kadar yani.
Heh, şimdi polemik yaratayım sana.
Çekebilirsin fotoğrafı da ben şuradaki durumu diyorum.
Evet tabii canım.
Yani hani daha çok o an yaşamaktansa o an yaşadığını başkalarına haberdar <laughs> söylemek önemli oldu ya artık.
Evet tabii canım. Showtime çünkü.
Yani senin yaşaman değil, yani senin yaptıklarını başka insanlar görmüyorsa eğer sen onu yapmamış sayıyorsun. Öyle bir hale geldik ki biz hem iki bini görmüş hem iki bin yirmi dördü görmüş insanlar olarak biz de bu şekle dönüşmüşüz yani.
Tabii canım.
Yani çok acayip ya.
O konuda yani bir yerde bir şey olursa önce izleyin.
Sonra mutlaka hatıra olarak bir kare alın ama önce siz bir görün bakalım orada ne oluyor.
Ya da mesela şey yapıyorum. Ben mesela öyle yapıyorum. Ben de seviyorum kaydetmeyi, kendi deneyimimi hani paylaşmayı falan ama en azından bir beş on saniyelik bir kısmını kaydediyorum. Gerisi zaten var her yerde yani. O da yetiyor sana.
Tabii ki.
Ondan sonrasını izlemeyi seviyorum. Baştan sona kilitlenmiş vaziyette hani o ana girdiğini o anda çekmek çok acayip bir şey yani, bilmiyorum.
Bu hastalık ya.
Evet, bu ne? Yeni Zelanda. İlk önce hep Yeni Zelanda girer.
Her sene niye öyle?
Neredeyse o bir günü bit niye öyle diye sordu ha. Fransa, Paris.
Bak herkes gene telefonla.
Evet. Ve İngiltere mi?
Heh.
Londra.
Big Ben.
Klasik. Herkes aynı giriyor yani. Bir şey değişmiyor. Bekleyip bekleyip havai fişek patlatıyoruz.
İngilizlerin İngilizlerin kutlaması da dümdüz lan.
Ay çok korkuyorum. Yani üzülüyorum kuşlar için falan var ya. Gerçekten ya.
Tabii canım, hayvanlar bilmiyor ki ne olduğunu.
Nasıl korkuyorlar, ölüyorlar.
Bunu eylem varmış gibi ortalık.
Neresi burası?
Roma toz duman olmuş.
İyice abartmış.
Ha, gayet sakin.
<laughs> Değişik.
Heh.
Ha, Yunanistan çok sade. Ha, olmamış ki bu. iki bin yirmi tam olma. Tam olmamış bu.
Bu kadar oldu.
Al işte Dubai. Her şeyi gibi.
Dubai'de seneye bu binayı fırlatacaklar. Gökdelen şey diye.
Her şey gibi, bu da abartı.
Klasik.
Evet, güzel olmuş. Ben bir tane şey bunu bilmeden şeyi indirmiştim. Geçen sene İstanbul nasıl girdi diye bir yerlerde vardı.
Neyi? Ha, var mı? Buluruz.
Çok değişik bir şey beklemeyin tabii. Ne yap-, ne yapacak yani İstanbul'da?
Biz de havaya insan attık.
Evet. Heh, işte İstanbul. Al sana şatafat.
Harbiden ha.
Tam kuş katliamı olmuş <laughs> bence.
Ya
Dubai'yi falan geçmişiz yani <laughs> bence böyle şeylere gelince.
onu diyecektim. Bir daha izleyeceğim ben. Oğlum ne yaptınız lan? Ya coşkuya okey de. Ya ne bileyim ya da ben çok böyle geri kafalı düşünüyorum bu konularda. Bunlar ileriyse eğer.
Yok, ben aslında seviyorum ama sadece gerçekten hayvanlara zarar veriyor diye çekindiğim için. Yoksa kim sevmez böyle bir görüntüyü ya gerçekten. Ama hani zararlı bir şey olduğu için böyle bir an içimde buruk oluyor yani. Biz de bayağı abartmışız.
Bütün boğaz cayır cayırdı.
Evet, çok fenaymış gerçekten ya.
Biz hiçbir sene dışarıda olmuyoruz ki. Bizim evimiz en güzel yılbaşı.
Geçen yılbaşımız çok güzeldi bonusumuzla birlikte. Ama bonus hala burada işte, bak görüyorsunuz. Kurdelemizi attık. Eh dedi, ben erkek adamım dedi, kurdele taka-, takar mıyım dedi.
Bu inanılmaz meraklı bir arkadaş. Şu an mesela kucağıma oturdu, siz görmüyorsunuz ama bütün video anlaşıldı böyleyiz.
Kucak çok seviyor. Kendi isteğiyle gelip oturunca rahat.
Allah'ım delirtiyor beni, gırlıyor şu an.
Yani alta e, Instagram adresini yazalım. Yeni Instagram adresi açtık.
Evet evet.
Oradan takip edebilirsiniz yani.
Heh.
Heh, ben böyle yeni yıl videosu seviyorum. Kesin bir şey olacak çünkü. Ağaç düşecek dedim, adam düştü. O ne yapıyor ya?
Ya ne bileyim, mahvetti ortalığı.
Bak en güzel yılbaşı böyle pijama.
İnsan paketleme servisi.
Niye yaptı ki böyle bir şey? Oha, ağaca bak. Çüş.
O neymiş lan o kadar?
Aa, niye o kadar şaşırdılar ya bu Amerikalılar da.
Aa. Dikiz aynası kırıldı o yüzden.
Aferin. Bunlar hep düşüyor. Dikkatini çekti mi senin? Hep düşüyorlar.
Köpekli ev klasiği.
Bunlar hep böyle boylarından büyük ağaçları sokuyorlar evlere.
Evet ya.
Mutlaka ya kendileri deviriyor ya kedileri deviriyor. Yani bir şey oluyor illaki.
Dur dur. Üstümü parçaladı. Dur. Ne yapıyorsun?
Heh, ne olacak?
Ne olacak? Akıllı bir iş olur mu?
Ya bu ne saçma bir şey. Niye yaptın bunu? What is that? İngilizce şaşırayım bari.
Aile fotoğrafı.
<laughs> Ha bu amca demin de vardı. Meşhur demek ki.
Hmm. Çok tanınıyor.
Hey Allah'ım yarabbim ya. Ha. Ha.
Alete binmeden düştü ya.
Ha ya kedileri ya kendileri düşüyor dedim ya.
Yaz.
Bu ne, bu gelenek falan mı yani?
Hiç akıl yok ya. Ha.
Ha bunun bir suçu yok. Bu masum, yazık.
Hmm. Noel Baba ayakta duramıyor lan.
Ya bir şey diyeceğim. Boyundan küçük ağacı atlamak o yani o mantıklı bir insan yapabileceği bir şey değil yani.
Ya ağaç bir metre, sen gelmişsin ya seksen kilosun ya aşağı yukarı.
Hayır, ne beklediklerini bilemedim. Yani sarılıp düşmeyi mi bekliyorlar gerçekten yoksa başka bir şey bekleyip düşüyorlar mı? Ben anlamadım. Ben...
Dur lan kafam karıştı. Zaten düşeceksen niye sarıldın? Düşünce niye şaşırdın?
Ha işte. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz sevgili insanlar? <laughs> Yani herkes aynı şekilde yapıyor.
Sevgili insanlar, bu mektubu size yazarken
Belki bir gelenektir.
tabii belki de.
This guy wanted to make a Christmas decoration where it looks like Clark Griswold from the movie Christmas Vacation falling from the roof while
Bak şimdi bu çok güzel bir şey.
Aa ne güzel.
hanging Christmas lights. And he even added Clark's voice of him yelling for help.
Bayağı gerçek gibi duruyor ha. Niye yapmış bunu? Heh.
This looks so realistic that
Aa yardım
İmdat diye de bağırıyor.
the neighbors actually called nine one one thinking it was real.
istiyor. Hadi be.
One of the most creative decorations ever.
Gerçek zannedilmiş.
Bir dakika bir dakika. Gerçek zannedip şey mi çağırmışlar?
Ambulans çağırmışlar.
This guy wanted to make a Christmas decoration where it looks like Clark Griswold from the movie Christmas Vacation falling from the roof while hanging Christmas lights.
Bakayım. Ha filmden.
And he even added Clark's voice of him yelling for help.
Oğlum ne uğraştın ya?
This looks so realistic that the neighbors actually called nine one one thinking it was real. One of the most creative decorations ever.
dokuz yüz on bir hemen aramışlar, onlar da öyledir ya. Aa ortalık birbirine girmiş. Çok enteresan, güzel.
Çok zekice ya.
Şakalamışlar. Yani dokuz yüz on biri meşgul etmekten şey olmadı, olmadıysa bilmiyorum.
Ya Amerika'da tabii canım onun bir suçu yok.
<laughs> Ama kendi çağırmamış ki. Çok zekice. Başkaları öyle zannetti. Bana ne ya? Ben dekorasyon yaptım. <laughs>
Amerika'da öyle şeyleri gülüp geçebiliyorlar ya. Eğer bir siyahi yapmadıysa.
Ha, biz de öyle şeyler. Gerginlikler. Tabii ki. Ay Allah korusun.
These owners thought they were outsmarting their cats by hanging the Christmas tree from the ceiling.
Hayda. <laughs> Ya.
Kıyamam ya.
But watch what happens.
Çocuklar ona tırmanacaktı. Devirecekti onu.
Sen az bekle.
İyi de bunlar boyunun dokuz katına zıplayamıyorlar mı?
Orada bir de şey var ya. Vitrin var, dolap var, bir şey var yani. Biz o işte numaraları yemeyiz.
Haydi be. İşte bu ya.
İşte bu kadar.
Kedi ona çıkacaksa çıkar.
Yani
Bırakın da kedicikler çıksın ya.
bir kediyi durduramazsın.
Ben kediye üzülüyorum. Öyle bir düşüyorlar ki kediye bir şey olur diye üzülüyorum ama olmuyor yani.
Evet.
<laughs>
Ama olmuyor. Dokuz canlılar.
Ya kediye kızıyorlar da kendilerini yaptıklarını gördük az önce.
Bunu uzun uzun bir izle.
Ay içime fenalık geldi. Ben dayanamam. <laughs> Şöyle sabırsızımdır yani.
Böyle süslemek de çok yorucu değil mi ya hakikaten? Bir sonraki sabah sökeceksin.
Yok bunlar bir hafta önceden duruyor ya. Noel'den yirmi dördünden itibaren duruyor bunlar.
Ha, o dalga okey.
Ay Allah'ım yarabbim, hızlandırmış versiyonu bile bana şey geldi yani, darlandım şu an.
Hızlandırılmışı yavaş.
Nasıl olmuş? Kedi mi var ne var? Dengesini kaybetmiş.
Bilmiyorum. Bir şey olmuş ağaca. Gece yarısı bir uyanıyorlar. Ağaç pert.
Ay. Bir de o kadar doladıkları şey nasıl çıkmış arkadaş?
Aksi gibi şimdi çıkarıyorlar ya işte, alıyorlar üstünden söküyorlar, bak şimdi.
Onlar bir daha kullanılmaz, imkanı yok.
Spagetti gibi oldu.
Yenisini almalar lazım. Yenisini alacaklar, yapacak bir şey yok. E alırlar ya, orada ucuz her şey yani, bence alırlar.
Burada iki yüz liraya bir tane antifıstık alıyorsun.
Dogs vesaire Christmas. İşte bu.
You're monster.
Kediler sadece ağaca tırmanıyor. Köpekler iyice abartıyor.
Aa, işiyor.
Ay aman tanrım. Çok fena. Ağaç yapacak bir şey yok. Çocuk ne yapsın? Ağaç yani.
Tabii canım.
Heh. Ağaca ne gerek var? <laughs> Ağaç olur o.
Oğlum sen ne yaptın kendine ya? Melek oldu. Do not.
Yedi. Ay tipe bak. <laughs>
Şapşal sanki hiç haberi yokmuş gibi.
Ne oldu ya burada?
Parçalamış her şeyi.
Kurban gibi davranayım dur.
Tabii tabii. Ay bacaksız kaç kaç kaç.
Ay hediyeyi aldı gitti. Ne yapıyorsun ya?
Acaba. Hadi be.
O ne ya?
Ha rakun.
Harikaymış. Ya köpeklerin verdiği hasar daha büyük tabii. Kediler sadece kafaya geçiriyor ağacı.
Tabii.
Ama o köpekler.
İşedi ya. O çok hoşuma gitti.
Bizim ufaklık da halıları kemiriyor. Hayırdır inşallah yani. Köpek mi var içinde bilmiyorum ama halıları kemiriyor, koltukları kemiriyor.
İnanılmaz ya.
Abi onu yakmayacak. Yani yakacaktınız ama yakmayacaktınız onu.
Onun ışıklarını açacaktınız.
Yani öyle yakacaktınız. Ne olmuş?
Burası neresi bilmiyorum ama yani çok yazık ya.
Müdahale etseler ya.
Yani ekipler yolda.
Of. Aman. Ekipler yolda. İyi. <laughs> Şimdi gelene, gelene kadar.
Rıza Baba oraya da gidiyormuş.
Değil mi? Rıza Baba her yere yetişir.
Simba az önce bacağıma çıktı, kafasını vurdu.
Ay kıyamam ya da ayarlayamıyor, ayarlayamıyor niceleri, ayarlayamıyor niceleri de ayarlayamıyor.
Tak diye ses geldi.
Evet, şimdi gelelim bizde bir gelenek haline gelen garip adetler, yeni yıla girerken yapılan garip şeyler, ilişkilerde e, yapılan garip şeyler, inanışlar. Çünkü biz geçen sene bir Galata videosu çekmiştik.
Evet.
İşte adetlerden bahsederken <laughs> Zülfikar dedi ki Galata Kulesi'ne kimle çıkarsan, ilk kimle çıkarsan onunla evlenirmişsin dedi.
Evet.
Biz de yani o anda fark ettik ki çekerken hiç öyle planlı bir şey değil. Ben ilk defa onunla çıkmıştım, o da ilk defa benimle çıkmıştı.
Evet.
Ve evlendik falan, nasıl olur diye şaşırdık. Arkaya da nikah görüntümüzü koyduk. Fırına verdik.
O video yürüdü gitti.
<laughs> Yürüdü gitti, bir milyona dayandı. İşte bir Ocak sabahı yayınladığımız. Sonra da bir daha hiçbir şey olmadı. Altında ne polemikler döndü. Ben dayımla gittim, ben ninemle gittim.
İşte ninenle evleneceksin. Bu çok basit.
Yani çok tuttu. Niyeyse bilmiyorum yani. O yüzden bu sene de böyle karışık birkaç tane gözümüze çarpan şey oldu internette videolar için hazırlanırken. Yeni yıl adetleri, ilişkilerle ilgili şeyler falan.
Evet.
Onlardan birkaç tane paylaşalım tabii ki. Benden gelen ilk adet Peru'da.
Adet. Bayıldı buna.
Peru'da bir köyde insanlar yeni yıla birbirini döverek giriyormuş. Çünkü döverek girdiklerinde bütün sorunların o eski yılda kalacağına, hallolacağına ve yeni yılın sağlık, barış, mutluluk getireceğine inanıyorlarmış birbirlerini dövdüklerinde.
Yani bir önceki yılın hırsını insana birbirinden mi çıkarıyor?
Herhalde öyle yani, birbirimizi dövelim, bir rahatlayalım, yeni yıla öyle girelim <laughs> falan diye. Çok çok garip bir şey değil mi ya?
Güzel olabilir ha. Site satılır.
Bu böyle saçma şey mi olur?
Bir dakika.
Ne oldu?
Tüylerini koparacak.
Orada sessiz sedasız iç, iş karıştırıyor.
Şimdi Güney Afrika'da şöyle bir adet var. Bunu Zeynep inanılmaz beğendi. Biz de yapalım dedi. Bakalım yapabilsek yaparız.
<laughs> O hayatta olmaz bizde.
<laughs> Mümkün değil de. İnsanlar yeni yıla girerken e, o şeylerini, o kötü enerjiyi diyelim.
Hı hı.
Eski yılın o kalmışlıklarını, kalmış kokmuş anılarını, kötü hisleri vesaire eski eşyaları evden atıp kurtularak yaşıyorlarmış. Bayağı sokaklar eşya oluyor bir dönem.
Özellikle elektronik eşyaları mesela camdan dışarı atıyorlarmış.
Evet. Niye lan?
Yani tam benlik.
Sen bayılırsın da
Hani bundan önceki bilgisayar beni yoruyordu ya. Böyle atacaksın camdan aşağı böyle.
o hala bir işe yarıyor.
Evet yarıyor ama olsun.
Aksi gibi.
Ben böyle elektronik eşyalara çok muhatap olduğum için <laughs> evde devamlı sabahtan akşama gerçekten fırlatıp atmak.
Ve kızdığı için.
Ama gerçi bizde bir bilgisayar, bir telefon inanılmaz şey oldu. Şimdi atamazsın yani.
Ya yok canım, nereye?
<laughs> Çok acayip.
Atarsan on iki ay yok.
Ayıp be. Bir şuradan camdan aşağı eşya atamayacaksak niye yaşıyoruz yani?
Evet.
Bulgar Dağı Yörüklerinde diye geçiyor. Bulgaristan'da herhalde. Ki benim baba babamın memleketi, baba tarafımın.
Sizin orası.
<laughs> Nişanlanacak, nişanlanacağı zaman gençler, nişanlanacak erkek kızın abileri tarafından mıydı? Kızın kardeşleri tarafından e, bir güzel dövülürmüş efendim. Bu dövme işi nereden çıktı ya?
Of. Ben o kadar şanslıyım şu an senin tek çocuk olmana.
Ya ben de tabii bir taraftan bir Bulgarlık var da öyle öyle yaşamadığımız için, orada olmadığımız için rahatsız yani, öyle bir adet gelenek yok.
Tabii canım. Hadi ya, dayaktan yırttım yani.
Yırttın canım. Yani dövmek ne demek? Bir de bunu e, evlilik barış içinde geçsin diye.
Karakolda geçecek bu durumda yani adamı dövdünüz. Adam şikayetçi de olamıyor şimdi. Yediği dayakla oturuyor lan, ne kötü adet ya.
Nişanlanacaksan bunu çekeceğim deyip oturuyor yani. Çok garip.
Bir araba dayak sonra nişan.
<laughs> Çok garip, hep bu dövülme adeti var. Bizde de şey yok mudur böyle hani gerdeğe merdeye, yani böyle gerdeğe girmek ne iğrenç bir şeydir o da.
Aman Allah kahretsin ya.
<laughs> Gerdeğe girerken arkasından böyle tokatlayarak, döverek.
Ya işte.
Öyle yaparlar değil mi damat? Damadı arkadaşları öyle yollar.
Ya o gelenek artık çok fazla uygulandığını görmüyoruz da eskiden çok yoğunmuş yani. Çünkü kırsalda var.
Belki daha yöresel, yani kırsalda yöresel nereden çıktı?
Evet.
Kırsal yerde vardır. <laughs> Çok acayip.
Allah kahretsin öyle geleneği de yani.
Bunu ben söyleyeceğim. Hindistan'da bebek atma diye bir adet varmış. Ya bebek atma nedir? Yüksek bir tapınağın veya tapınak benzeri bir yerin tepesinden aşağıda tabii bir şey geriyorlarmış ama Allah razı olsun geriyorlar yani.
Nedir? Sağ olsunlar ya, beton atmıyorlar, iyi.
<laughs> Bir muşambanın üzerine bebek atma geleneği varmış.
Niye ki?
Aralık ayının ilk haftasında işte yeni yılda işte şans getirsin, uğur getirsin diye. Yani buna rağmen bu ülke gene bir milyar değil mi yani?
Bir milyar.
Buna rağmen.
Abla ne yapalım, anca böyle dengeleyebiliyoruz. Yoksa çok artıyor sayı. Bunu Simba ile beraber sunacağım, anlatacağım.
O da portakal rengi olduğu için.
<laughs> Evet, şimdi neresi olduğunu bulamadık. Biz daha yeni elde ettik bu bilgileri. Dünyanın bir yerinde birbirini seven iki insan birbirlerine efendim portakal verirlermiş. Bir tanesi portakal verir. Diğeri kabul eder ve o da verirse benimle sende gönlüm var demekmiş bu.
Ya direkt koysanız da portakal nedir arkadaş ya?
Abi evet, yani bu Osmanlı'da var ya, böyle hiçbir şey söylemiyorlar, böyle hep bir şey bir şey yapıp dolaylı yoldan anlatıyorlar. Ya birader hani sizinle bir çay kahve içebilir miyiz eğer müsaitliğiniz varsa demek ne kadar zor ya.
Evet, iki bin yirmi dört yılının son videosu da böylelikle bitti.
Evet.
Bu video bu hafta pazar yerine salı günü sizin karşınızda. Ee, sürpriz olsun, salı günü olsun dedik.
Evet.
Beklettik birazcık.
Aynen öyle. Size otuz bir Mart, otuz bir Mart, otuz bir, otuz Mart mı? otuz bir Aralık sabahında sizi karşılayacağız. Umarım herkesin iyi bir sene olur.
Evet, bizim için pek parlak bir sene olmadı. O yüzden bir önce gitsin istiyoruz.
Evet.
Oğlumuzu aldı bizden ama oğlumuzu geri de verdi bir yanda. Tam son iki haftada gider ayak bir jest yapmadı değil ama gene de affetmiyoruz iki bin yirmi dördü.
Evet, yani yeni yıldan da o yüzden çok büyük büyük bir heyecanlarımız yok. Yani bu yıldan daha kötü olmasın da gene razıyız.
Evet. Bence benden size bir tavsiye. Yeni gelen yeni yılı kutlamaktan ziyade bir önceki yıldan sağ salim çıktığımızı, çıktığınızı kutlayın yani. Bir önceki yılı kutlayın ya. Çünkü yaşamadığım bir yılı kutlamak çok saçma geliyor bana.
Evet.
Gerçekten ne yaşayacağımız belli değil çünkü yeni gelen yılda.
Evet.
Lütfen bu sene seneye görüşürüz esprileri yapmayın.
Yani burada da bu espri yapılmayacak. Biz kanalın girişine bunu yazdık. Bu espri bu kanalda artık yapılmayacak.
Geçen sene ben zaten yeterince yapmıştım. O zaman ne yapıyoruz? Ne diyoruz? Bu videoyu beğendiyseniz, bizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tanıdıklarınızı eşe dosta paylaş butonunu kullanarak yollamayı unutmayın.
Evet, eğer bunu yaparsanız biz çok mutlu oluruz.
O zaman e, bizim klasik kapanışımız biliyorsunuz. Sen kedilerin kumunu temizle, ben de mamalarını vereyim. Yeni yılda olsa bunu yapacağız çünkü.
Evet, yapacak bir şey yok.
Ondan sonra da geri sayım yapıp yeni yıla girip yatıp uyuyacağız yani.
Yatıp uyuyacağız, ne yapacağız?
Başka da bir şey yapacağız.
Ya hadi bakalım.
Görüşürüz. Seneye görüşürüz. Biliyor musun?
Neyi?
İnsanın evleneceği kişinin e, isminin baş harfi baş parmağının üzerinde yazıyormuş. Oradaki çizgilerde. Bak bakayım ne yazıyor.
Burada mı?
Aa, burada T yazıyor ya.
Burada da X var.
X mi?
Senin adında X yok.
T. E.
Benimkinde T yok. Bunda bir yanlışlık var ya.
Biz evlendik ama.
Daha önce söyleselerdi belki düşünürdük ya.
Oo, bütün tadım tuzum kaçtı yani, ben gidiyorum. O olmadı bu yani şu an.
Hadi ben gidiyorum. Saçma sapan bir şey. Ya işte yazıyor yani. Görüyor.